Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, ömrümüzde bir güzel güne, bir bayrama daha kavuştuk. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elbette Yüce Rabbimiz bize ömrümüz nispetinde nice güzel günler ihsan etti. Şükürler olsun. Rabbimizin her bir nimetine binlerce kere hamdü senalar olsun. Mübarek Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde değerlendirmeye gayret ettik. Rabbimizin bizi her daim işittiğine, bizim dualarımıza icabet edeceğine inanarak her daim ona ellerimizi açtık, dualar ettik. İbadetlerimizi halisane bir şekilde yerine getirmeye gayret ettik. Ve sonuçta da yine Rabbimizin bizim dualarımıza icabetini bilerek, ondan isteyerek, ona yaslanıp, ona güvenip yine onun rahmetine, onun inayetine sığındık. Ayet-i kerimenin ifadesiyle ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni garib. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hitaben, Habibim, kullarım sana benden soracak olurlarsa fe inni garib, ben onların çok yakınındayım. Ücibü davete da'i izâ da'an. Onların dualarına muhakkak icabet ederim. Ramazan-ı Şerif'te hep beraber bu müjdeye, bu kutlu müjdeye yaslanıp günahkar gönüllerimizi, ellerimizi Yüce Rabbimize açıp halimizi arz ettik. Ve men yağfiru zünube illallah. Allah'tan başka bizi bağışlayacak kim var? Yine ayet-i kerimenin ifadesiyle Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Ey kendilerine karşı hadsizlik eden, haksızlık eden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif elbette Kur'an ayı. Kur'an şifadır. Ramazan şifa ayıdır. Şu mübarek günlerde bütün insanlığı adeta etkisi altında inim inim inleten şu salgında Rabbimizin Şafi ismi celalinden şifasını ihsan etmesini hem şahsımızda, ailemize, milletimize ve bütün insanlığa şifa ihsan etmesi için dua ettik. Rabbim hastane köşelerinde şifa bekleyen kardeşlerimize şifa ihsan eylesin. Onlara sağlık hizmeti veren kardeşlerimize kolaylıklar ihsan eylesin.
Ramazan-ı Şerif boyunca kendimizi bir gözden geçirmeye, hatalarımız nelerdir? Bunları bertaraf etmeye çalıştık. İrademizi yeni baştan yenilemeye ve oruçlu iradesine sahip kişidir. Oruç irade eğitimidir. Gereğince irademizi gözden geçirmeye gayret ettik. Ailemizi canlı tutmaya, diri tutmaya gayret ettik. Hele bu Ramazan'da ailemizde mukabelelerimizi evimizde beraberce, teravihlerimizi beraberce, dualarımızı beraberce yapmaya gayret ettik. Bu da bizim için büyük bir fırsattı. Annesi babasıyla beraber dua eden bir evlat elbette anne ve babasının duasına mazhar olmanın sevincini yaşayacaktır ki anne babanın duası evlatlar için peygamberlerin ümmeti için yaptığı dua misalidir buyurur Peygamberimiz. Yine hakeza evlatlarının dualarına amin demesi anne baba için de büyük bir nimettir. Yan yana dua etmesi, yan yana namaz kılması anne baba için de elbette büyük bir sevinç vesilesidir. Büyüklerimiz bizim dua kaynağımız olduğu gibi küçüklerimiz de bizim Rabbimizin ihsan ve ikramına vesiledir. Cemiyet hayatında da birbirimize, kardeşliğimizin pekişmesine gayret ettik. Şu salgın günlerinde belki ikramlarımızı, soframızı paylaşamadık ama şunu biliyoruz. En büyük ikram sevgimizi ikram etmektir. Kardeşimize sevgimizi ikram etmekten geri durmayalım. Kıymetli kardeşlerim, bayram günleri tatil günleri değildir. Elbette bayram günleri yanı başımızdaki komşumuzu, ihtiyaç sahibini, kardeşimizi görüp gözetme, onların duasını alma, büyüklerin duasını alma, küçüklerin de sevgisine mazhar olma günleridir. Bu vesileyle Yüce Rabbim bizleri şu Ramazan-ı Şerif'in en güzel şekilde değerlendirilerek Kadir Gecesi'ne ulaştırdığı gibi, Ramazan-ı Şerif'e bayrama ulaştırdığı gibi inşallah oruçlunun ikinci sevinci Rabbinin huzuruna çıktığındaki sevincidir. O sevince de Rabbim bizleri ulaştırsın inşallah. Alvarlı Efe Hazretleri'nin ifadesiyle Mevla bizi affede, gör ne güzel ayit olur. Cürmü hatalar gide, bayram o bayram ola. Mevla'yı candan seven, rızayı hakka eren, lütfu hudaya güven, bayram o bayram ola. Hüznü keder def ola, dilde hicap ref ola, cümle günah af ola, bayram o bayram ola. Bayramımız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.